Merhaba arkadaşlar. Bugün Megan ikideki iki bin yedi iki bin sekiz modellerdeki veya daha önceki Megane'lardaki bir sorundan bahsedeceğim sizlere. Direksiyon kilit hatası veya direksiyon kilidi açık arızası veya direksiyon kilidi, e, kapalı arızasıyla, e, arızasına çare bulmaya çalışacağız beraber. E, arkadaşlar direksiyon kilit arızası diye bir yazı aldığımızda öncelikle herkes şuraya gidiyor. Ee, şurada sigorta kutuları var. Buradaki sigorta kutularının hiçbir faydası yok arkadaşlar. Kilit arızası dediği zaman bazen bu direksiyon kilitlemiyor arkadaşlar. Direksiyon kilidi açık kalıyor arabayı kapattığınızda. Bunun üzerine araba marş basmıyor. Oradaki e, kolon kilidi takılı kalıyor. Yapmamız gereken şey e, arabaya ilk defa biner gibi her zaman e, çalıştırmaya çalışmak. İlk defa biner gibi. Atıyorum arabayı bir yere kapattınız, gittiniz, kilitlediniz, tekrar geri geldiniz, arabayı çalıştıracaksınız. Aynı mantıkta hareket edeceğiz. Öncelikle takıyoruz kartımızı, basıyoruz start tuşumuzu arkadaşlar. Direksiyon kilidi açık arızası verdi. Kartı çekin. İki defa kilit düğmesine basın, arabayı kilitleyin. Sonra açma, kilit açma düğmesine basıyoruz. Arabanın kilidini açıyoruz. Sonra kapıyı açıyoruz, kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Kartı takıyoruz arkadaşlar. Debriyaja veya frene basıp start tuşuna basıyoruz. Yine mi arızayı verdi? Tekrar kilidi çıkar. Çift kilitle arkadaşlar. Kilidi aç. Kapıyı aç, kapat. Tekrar anahtarı tak, start düğmesine bas. Aynı mantıkla sürekli deneyeceksiniz. Elbet birinde ne yapacaktır? Alacaktır. Diyelim ki almadı. Bu sorun neyden kaynaklanmaktadır? Ee, bazı araçlarda e, kolon kilidine arkadaşlar uyutucu takıyorlar. Araba kilitliyormuş gibi görünüyor ama direksiyonu kilitlemiyor. Bu uyutucudan kaynaklanabilir. Veya şu e, pedalların hemen arkasında sigorta kutusu var arkadaşlar. O sigorta kutusundan su almış olabilir sigorta kutusu, oradan kaynaklanabilir. Veya arkadaşlar e, akünün yanında bir sigorta kutusu var. Oradan e, su almış olabilir arabanız. Oradan kaynaklanabilir. Onun haricinde şurada görmüş olduğunuz sigorta kutusunu açıp kapatmanızın size hiçbir faydası olmayacaktır. Bazı e, ustalar diyor ki işte akü başını sökün bir kutubunu, biraz bekleyin tekrar takın. Emin olun hiçbir faydası yok. Boşuna uğraşmayın arkadaşlar. Ben defalarca denedim. Sorun nereden kaynaklandığını söyleyeyim. Daha önce bu arabanın ben direksiyon kilidini bir değiştirdim arkadaşlar. Uyutucu takmışlar daha önce. Uyutucuyla orijinal parçayla değiştirdim. Tekrar bir daha aynı orijinal parçayla değiştirmeme rağmen tekrar bir daha aynı sorunu verdi araç. araç.
Ee, bunun üzerine ne yaptık hocam? Ee, şu arkadaki e, pedalların hemen üstündeki sigorta kutusu açıldı arkadaşlar. Gördük ki orası su almış. Orayı bypass yaptırıyorsunuz. Sizin işlemcinizi başka bir aracın, yani çıkma bir parçanın veya orijinalde taktırabilirsiniz. Oraya entegre ettireceksiniz. Sorun düzelecektir. Kolon kilidini değiştirmeye gerek kalmadan veya direkt kolon kilidi arızalı olabilir arkadaşlar. Bunu değiştirseniz bile bazı araçlarda ne yapmıyor? Kolon kilidini değiştirsem bile araç yine start vermiyor. Nedeni tekrar söyleyeyim. Bu pedalların arkasında bulunan sigorta kutusundan kaynaklanmaktadır diyoruz. Benim aracım iki bin yedi model bir nokta beş dizel bir araç arkadaşlar. Ee, direksiyon kilit hatasının çözümünü tekrar ediyorum. Önce kendiniz bir deneyin arkadaşlar. Ee, beş altı sefer ve şurada direksiyon ayarıyla bu kolu çekip direksiyonu kıpırdatın, vurabilirsiniz buraya. Bazen takılı kalabiliyor. Ee, bu şekilde sorunumuzu çözüyoruz diyoruz arkadaşlar. Ee, şimdilik anlatacağım şeyler bu kadar. Beğenip kanala abone olursanız devamı gelecektir videoların. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olalım.